Ben Ece'yim, Mehmet'im, Defne'yim. Umuda koşan tüm çocukların ayak sesiyim. Geleceğin cesur bekçisiyim. Ben bütün korkuların üzerinde parlayan güneşim.
Hepimizin bir fırsatı oldu. Ama bu çocuklara en ufacık bir fırsat yok. Şimdi nasıl bununla ben rahat otururum?
AÇEV'in derdi çocuklar.
Biz onlardan öğreniyoruz, onlar bizden öğreniyor.
Eğitimsizsin, sen anlamazsın deniyordu.
Biliyor musunuz, eğer şuranız atıyorsa yolunuz açık oluyor.
Hayalinizi doğru bir yere koyduğunuz zaman, ki o yüksekte olmalı her zaman, arkası bence bir şekilde akıyor diye düşünüyorum.
AÇEV'de bir son yok.
Koşuyorum emin adımlarla geleceğe.